YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım siz de mutlu olursunuz. Fox TV'nin cumartesi akşamları izleyiciyle buluşan başrollerin Hande Erçel ve Kerem Bürsin paylaştığı sevilen dizi Sen Çal Kapımı'nın 36. yeni bölümünde sürpriz gelişmeler yaşanacak. Yeni bölümde Eda ve Serkan'ın kavuşmasının önüne gerçek evlilik gölgesi düşecek. Sezon sonunda final yapacağı iddia edilen dizinin Sen Çal Kapım'da Eda ve Serkan Deniz'den bulmaya çalışacak. Yapımın üstelediği yönetmen koltuğunda Altan Dönmez'in oturduğu ve hikayesini Ayşe Üner Kutlu'nun senaryosunun ise Kuledibi'nin kalemi aldığı Sen Çal Kapım dizi 20 Mart Cumartesi akşamı 36. yeni bölüm ekranlarda olacak arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun arkadaşlar. Yorum kısmında yorum yazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.